Saygıdeğer halkımız ve basınımızın kıymetli temsilcileri, Atatürkçü Düşünce Derneği Kartal Şubesi Yönetim Kurulu olarak Disney Plus Medya Kuruluşu'nun Cumhuriyetimizin 100. Onur Yılı için hazırlanmış olan ATATÜRK dizisiyle ilgili olarak yayından kaldırılma kararına karşı Atatürkçü Düşünce Derneği Genel Merkezimizin hazırlamış olduğu basın açıklamasını bilginize sunarız.
Basına ve kamuoyuna. Disney Plus adlı medya platformunun Cumhuriyetimizin 100. yılının kutlanacağı 29 Ekim 2023 tarihinde yayınlamaya başlayacağını duyurduğu 6 bölümlük ATATÜRK dizisini çeşitli Ermeni kuruluşlarının baskısı sonucu iptal etme kararı aldığı yine aynı kuruluşların iddiası olarak sosyal medyada paylaşılmıştır. ATATÜRK sadece Türk ulusunun değil, bütün dünya uluslarının düşünce ve eylemlerini, dünya barışına katkılarını saygı ile takdir ettiği, insanı insan yapan değerlerin gelişiminde yeni ufuklar açmış büyük bir devrimci ve gerçek bir devlet adamı olarak insanlık tarihine adını altın harflerle yazdırmıştır. Tarih bir bilimdir. Asla nankör değildir. Kaydettiği gerçekler, kerametleri kendinden menkul kimi çevrelerin tezviratları ile elbette değişmez, değiştirilemez. Nitekim UNESCO 1978 yılında 20. Genel Kurul Konferansı'nda doğumunun 100. yılı olan 1981 yılını ATATÜRK yılı olarak kabul ve ilan ederken gerekçesini ATATÜRK, uluslararası anlayış, işbirliği ve barış yolunda çaba göstermiş, üstün kişi, UNESCO'nun yetki alanlarındaki yenilikler gerçekleştirmiş bir inkılapçı, sömürgecilik ve yayılmacılığa karşı savaşan ilk önderlerden biri, insan haklarına saygılı, insanları ortak anlayışa ve devletleri dünya barışına teşvik eden, bütün yaşamı boyunca insanlar arasında renk, din, ırk ayrımı gözetmeyen, eşi olmayan devlet adamı ve Türkiye'nin kurucusudur sözleriyle ifade etmiş ve karar 152 üye ülkenin oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Dolayısıyla Disney Plus ya da herhangi bir medya platformunun adına dizi ya da film yayınlaması Atatürk'ü büyütmeyeceği gibi baskılar sonucu kararı iptal etmesi de değerini eksiltmez. Olsa olsa o medya platformunun insanlık değerine bakış açısını ve aldığı kararların arkasında durma cesaretini ortaya koyar. Atatürkçü Düşünce Derneği olarak bu medya platformu yetkililerini 100 yıllık emperyalist propaganda ürünü Ermeni soykırımı yalanına teslim olmak yerine Ermenistan'ın ilk başbakanı Ohannes Kacazuni'nin 1923 tarihli raporunu okuyup gerçekleri öğrenmeye davet etmeye de gerek görmüyoruz. Çünkü değmez. Gereken yanıtı Türk ulusu ve dünya kamuoyu elbette verecektir. Saygılarımızla.